Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çemaş döküm incelemesi yapacağız. Bunu yaparken teknik analizden faydalanacağız arkadaşlar. Az önce zaten temel analiz kısmını hallettik. Şimdi teknik analize geçiyoruz. Teknik analize geçmeden önce şunu küçültelim. Yasal uyarımıza bir bakalım arkadaşlar. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Bunu söyledikten sonra arkadaşlar şunu biraz düzeltelim videomuzu, daha doğrusu kameramızı şu şekilde. Şimdi artık grafiğimize geçelim. Grafiğimize geçmeden önce isterseniz hızlıca bir şirketin faaliyet kolundan, alanından bahsedelim. Sonrasında devam edelim incelememizi. Çemaş Döküm arkadaşlar. Şirket çimento, madencilik, otomotiv ve diğer sanayi kolları için Pixfero, alüminyum, çelik döküm olmak üzere her türlü döküm ve işletme faaliyetleri göstermektedir. Sanayi şirketi, döküm şirketi arkadaşlar, üretim yapıyor. Şimdi çok fazla ayrıntıya girmeyeceğiz. Teknik analizden bahsedeceğimiz için. Sadece şirket kartına bakalım. Evet, açmadı. Şöyle arkadaşlar. Bir daha, evet. Ortaklık yapısı ve iştirakler şurada görüyorsunuz. Merkez Kırşehir arkadaşlar. Şunlar ortaklar. Şunlar iştirakler. Yani bütün verileri burada var ama dediğim gibi bu temel analiz değil, teknik analiz. O yüzden çok fazla ayrıntıya girmeyeceğiz. Zafer Beken %4,95, Işıklar Enerji %1,83, Işıklar Pazarlama %1,73'üne sahipmiş. Gerisi de %91,5 zaten. Merkezinden bahsettik, sektöründen bahsettik. Şimdi artık hızlıca incelememize geçelim. Arkadaşlar her zamanki gibi öncelikle yıllık, aylık, haftalık, günlük şeklinde hızlıca bir göz atıyoruz. Bunu yapma sebebimiz herhangi bir desen formasyon oluşumu var mı? Kolayca ve zaman kaybetmeden yakalayabilmek. Yıllığı açtığımda logaritmayı açıyorum. Biliyorsunuz yıllık, aylık, haftalığı logaritmik ölçekte, günlük, saatlik, dakikalığı da lineer ölçekte inceliyoruz. Daha iyi sonuçlar alabilmek adına bunu yapıyoruz. Burada borsaya kote olmuş, sonra çok dalgalı, yani böyle zikzaklı bir yapı ya da işte bu testere dediğimiz olay olmuş. Yani şurada tıklayamadım bir türlü. Evet, şöyle olacak. 1.27 ile başlamış. Ta nerelere kadar düşmüş arkadaşlar? 37-38 kuruşlara kadar düşmüş. Şu an 1.57 seviyelerinde. Aylığa geldiğimizde arkadaşlar borsaya kote olmuş, sağlam bir yükselmiş. Geri gelmiş. Sonra bir daha, yani burada çok sert düşmüş. Sonra biraz daha meyil azalmış. Daha yavaş düşüş başlamış. Yani ivmesi azalmış. Sonra sert yükseliş. Şurada sert bir düşüş ama burayı bilmiyorum. Belki de şeydir. Bakalım hangi dönem. Sonrasında yani şöyle söyleyelim, çok uzatmayayım. Şu şekilde 35 kuruşta yukarıda neresi var? 3,5 seviyelerinde bu arada gitmiş gelmiş arkadaşlar. Dalgalanmalar mevcut ama son dönem biraz daha bu sıkışmış gibi sanki. Haftalığa geldiğimizde şu şekilde hafif düşmüş, sert yükselmiş, sert düşüş, sonra yatayda bir hareket, sonra tekrar yükseliş. Şurası Mart pandemi dönemi arkadaşlar. Sert düşüş. Günlükte lineer olarak açıyorum grafiği. Şurada yatayda bir hareket. Şurası Mart'ta sağlam düşüş. Yükseliş, yatayda hareket, yükseliş, bir daha düşmüş, tekrar yükselmiş. Yatayda hareket hafif düşüp yatayda hareket son dönem sağlam düşüşten sonra bugün itibariyle artık kafayı kaldırdı. Yönü yukarı çevirdi gibi duruyor. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar aylığa dönüyorum. Yani yıllıkta veriler çok az olduğu için ortalamalar oluşmamış durumda arkadaşlar. Burada logaritmik ölçekte açıyorum. Burada yeşil çizgi 50 günlük hareketli ortalamayı, kırmızı çizgi de 20 günlük hareketli ortalamayı gösteriyor arkadaşlar. Evet, burada evet. Grafiği bir tık düzeltebildim. Veriler geldi şu an. Evet, yeşil çizgi 20 günlük hareketli ortalamayı, kırmızı çizgi de 50 günlük hareketli ortalamayı gösteriyor. Şurada gördüğünüz gibi 20 günlük hareketli ortalama çok güzel direnç olarak çalışmış. Son dönemeçte üstte fiyat çizgisi, altta 20 günlük hareketli ortalama, onun da altında 50 günlük hareketli ortalama şeklinde kısa vadeliden uzun vadeliye olumlu bir sıralama var. Bu hani günlük, 20 günlük, 50 günlük şeklinde düşünebiliriz. RSI'ye baktığımızda 59 ile aşırı alım satım bölgesinde değil. 70 ve üstü biliyorsunuz aşırı satım satış bölgesi, 30 ve altı aşırı alım bölgesi. Pardon, ters söyledim arkadaşlar. 70 ve üstü aşırı alım bölgesi, 30 ve altı aşırı satış bölgesi. Yani bu aşırı satış bölgesindeyken fiyatın yukarı döneceği beklentisi oluşur. Aşırı alım bölgesinde de fiyatın aşağı döneceği, yani düşeceği beklenir. Haftalığa geldiğimizde gördüğünüz gibi şurada 20 günlük hareketli ortalama gene destek olarak çalışmış. Şurada gene 20 günlük hareketli ortalama destek olarak çalışmış. 50 günlük hareketli ortalama da şurada destek olarak çalışmış. Son düşüşlerle beraber haftalıkta şurası gördüğünüz gibi 20 günlük hareketli ortalama aşağı kırmış. Yani üstte 20 günlük hareketli ortalama, ortada fiyat çizgisi, en altta 50 günlük hareketli ortalama. Fiyatın kafayı kaldırıp 20 günlük hareketli ortalamayı kırması beklenir. Bundan sonra işte hani olur beklentiler oluşur yukarı yönlü. RSI 47 ile çok daha makul seviyelerde. Aşırı alım satım bölgesinde değil ama aşırı satım bölgesine daha yakın.
Günlüğe geldiğimizde arkadaşlar şurada lineer olarak seçiyorum. Fiyat çizgisi bakalım neler var. Şurada 50 günlük hareketli ortalama çok güzel destek olarak çalışmış. Şurada da 20 günlük hareketli ortalama direnç olarak çalışmış. Gördüğünüz gibi. Burada görüntü daha da şey, yani en üstte tam tersi bir görüntü var. Kırmızı çizgi 20 günlük hareketli ortalama, pardon 50 günlük hareketli ortalama, 20 günlük hareketli ortalama, en altta fiyat çizgisi. Yani 50 günlük, 20 günlük ve günlük şeklinde olumsuz bir sıralama var. Fiyatın kafayı kaldırdığını görüyoruz. Bu yukarı yönlü hareketin devam edip üstüne atması beklenir. Ondan sonra olumlu hareketler beklenir. RSI 37 ile şeye ramak kalmış. Aşırı satım bölgesine ramak kalmış arkadaşlar. Bunları söyledik. Şimdi grafiğimizi incelemeye geçelim. Tümünü siliyorum. Şu şekilde bir görünüm oluştu. Arkadaşlar günlükte inceleme yapacağım için lineer seçili. Grafik tipinde muma çeviriyorum şu şekilde. Şunu açalım. Öncelikle şuraya bir iki tane hareketli ortalama eklemek istiyorum. İndikatör ekle diyelim. Bakalım çıkacak mı? Evet. Şu 100 günlük yapıyorum bunu arkadaşlar. Şunu da 200 günlük yapıyorum. Biliyorsunuz biz 20 ve 50 günlüğü inceliyoruz. Onlar da şey olmamış. Tamam diyelim. Evet, 100 günlüğü oluşturdu. Diğerini oluşturmadı. Bir daha çizeceğim arkadaşlar. İndikatör ekle dedik. Evet, moving average. Şunu da 200 günlük yapalım. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Tamam diyelim. Evet. Oldu ama renkler aynı olduğu için sıkıntılı. Şunu kaldıralım. Sil diyeceğim. İndikatör sil. Evet. Şu 200 günlüğü kaldırdım. Tekrar ekliyorum arkadaşlar. Moving average. Şunu evet 200 günlük yapayım. Rengi de ne yapalım? Mavi mavi yapalım. Evet. Tamam dedik. Şuna da tamam dedik. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar 100 günlük yeşil, 200 günlük mavi. Mavinin üstüne atmış artık arkadaşlar. Bu olumlu. Yani artık daha doğrusu yanlış söyledim. Olumlu derken gelip buradan dönmüş. Bu olumlu. Üstünde zaten gelip aşağıya bir dönmüşse de sonra yukarı kırıp bunu başarmış. Şimdi yukarı yönlü bir hareket var. Şurada gördüğünüz 100 günlük hareketli ortalamayı da kırarsa çok daha net bir sinyal olabilir. Bu bir gösterge olması açısından belirttik arkadaşlar. Şimdi bunları indikatör sil diyeceğim. Bunu da sildik.
Bunu da sildik. Evet. Bunları söyledikten sonra genel itibariyle şuna bakalım. Şu Mart dibini aldıktan sonra şöyle uzattığımızda arkadaşlar, yani genel itibariyle bir yükselişten bahsedebiliriz. Ya da şurayı alsak hani başlangıç ve bitiş x ekseniyle pozitif yönlü bir açı yaptığını görebiliyoruz. Pozitif eğimli bir trend arkadaşlar. Yani yükselen trend. Bunu söyledik. Şimdi trendi sil diyeceğim diyemedim bir türlü. Bir miktar büyüteceğim grafiği. Evet. Şu şekilde şimdi çizmeye başlıyorum. Şuradan aldım arkadaşlar. Şu şekilde uzattım. Yani burada göstermeye çalıştım. Aslında şurasıydı. Bunu biraz kaydıracağım. Evet. Şurası arkadaşlar. Yani şurası gördüğünüz gibi 1. Yukarı gitmiş geri gelmiş. 2, 3, 4. Yani burada aslında 4 kere temas var. Ama biz 1, 2 bile saysak sonrasında bir miktar şunu daraltıyorum. Biraz da çekiyorum o tarafa. Evet. Şu şekilde yani şurayı 1, 2 saysak bile bura 3 onayı da almışız. Yani artık şöyle bir trend çizilebilir. Bunu çizdikten sonra paralel çiz diyorum. Paralel çizdik arkadaşlar. Şu şekilde şuraya koydum. Bir daha paralel çiz diyeceğim. Onu da aldık arkadaşlar. Şu şekilde şuraya koydum. Son olarak paralel çiz dediğimizde onun da şuraya çok güzel oturduğunu göreceğiz şimdi. Evet, şu şekilde. Arkadaşlar görünüm bu şekilde. Dalgalı. Şurada hatta gördüğünüz gibi ikili tepe var. Sonrasında aşağı salmış. Şurada şu şekilde bir yapı var. Burada da aslında ikili dibe benzer bir yapı oluşmuş. Şurada üstleri birleştirdim gördünüz. Arkadaşlar 1, 2, 3 şeklinde. Bu hareket devamında gelip buradan destekten dönmüş. Yani bugün itibariyle tam dönmesi gereken yerden dönmüş arkadaşlar. Destek burası kaç? İşte 1.5 seviyeleri. 1.51. Bunun üzerinde kalması önem arz eder arkadaşlar. Grafiği bir miktar kaydıralım şöyle. Seviyeleri söyleyelim. Burada ilk hedef neresi olacaktır? 1.80'ler. Daha sonrasında 2.05, 2.10 seviyeleri. Daha da sonrasına baktığımızda arkadaşlar şu seviyeler yani 2.30, 2.40 seviyeleri olacaktır. Bunu söyledik. Tümünü sil diyorum tekrar. Tümünü sil dedim. Bir miktar küçülteceğim grafiği. Biraz da bu tarafa çekeceğim. Biraz da daraltırsak şu şekilde sanırsam olacak. Arkadaşlar burada şunu da evet. Şurada son olarak şunu çizip bitirelim. Destek dirençlerimizi çizeceğiz. Şurası arkadaşlar.
Bir de şuraya bakalım. Tepede neresi varmış? Şurayı da çizdiğimizde tamam olacak bu iş. Evet, artık büyütüp rahat rahat inceleyebiliriz. Arkadaşlar şurası. Yani şunu baştan şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurası çok önemli. 1.48 destek. Buradan dönmüş şu an. Yukarıdaki seviye 1.69, sonra 2.03. Buraları kırması durumunda yön yukarı arkadaşlar. Şu 2.63'ü şunu az daha indirsek 2,02 seviyeleri. Alttaki destek seviyelerini de çizecek olursak şurada arkadaşlar neresi? Evet. 1.14'te önemli bir destek var. Yani şurada arada da gene destekler var. Bunlara girmiyorum. Çok fazla videoyu da uzatmayalım. Arkadaşlar bu şekilde. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi akşamlar.